Benten Annie oynuyoruz. Efsane Benten, çocukluk yıllarımıza geri döndük ama support'la oynuyoruz. Meta'ya yeni yön vereceğiz. Düz vuruşla vurdum, öldü mü bilmiyorum. Bayağı bir canı azaldı ama.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Güzel, o adamı dövdük. Sıçra Q vursam hasarım yeter mi bilmiyorum. Hadi. Ah. Misclick attı ya. Abi ama gene de öldüm ya. Baba dodge'dan mı yapma bunları amına koyayım. Ben anlamadım ki E'yi oraya açtı ya.
Ağlama hadi oyna.
Ne oldu Zyra kardeş? Hadi şimdi köyüne. Haydi öyle gelirsin ha. <laughs> Ne öyle geliyorsun? Aklımız çıktı ha. Çocuğa yardım edelim. Aman hocam aman. Pasif var. Gelirse öldürebiliriz ya. Güzel bir hasar yedi. Q'ya mana kalmadı ya. Bayağı iyi oynadık oraya da Q'ya mana kalmadı.
Bak sen paşama ya.
Çok yakın girmeyelim de. Dur bakayım, keseriz bunu lan. Abi kesemedik, manam yok ya. Kötü oynadım, çok kötü oynadım.
Mala bak.
Tamam güzel. Level avantajları var biraz. Öldü. Tamam güzel. Bu da öldü, bu da öldü. Bastım buna. Koy bunu buraya. Yat oğlum. Hepiniz yatın. Çok güçlü, çok. Rakip duramaz, duramaz. Şöyle bir W'muzu patlatalım. <laughs> 4 gol Benten çıktı. Pasif yok yoktu ama pasif olsa daha çok vururduk. Base'imizi atalım.
Tamam. Hızı da verdik. Tamam. Master Yi de geçti.
Yaptık. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
Tamam, bu biraz daha böyle işte Annie support'un gücünü görüyorsunuz. Bayağı bir güçlü. Bir tane böyle atalım. Şöyle ortaya da bir tane atalım. Med'e bakılabilir. Geliyorum oraya. Gel abi sen de. Adam yok oldu lan. Nerede o Fizz nerede? Fizz de mi öldü? Gel Ejder o zaman. Hasarımız da fena değil. Rylan çıkabilirsiniz. Habaset çıkabilirsiniz. Yani bunlar çok da problem yaşatmaz size. Oğlum adam çalıyordu lan, ne yapıyorsun?
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs>
Mana sıkıntısı yaşıyoruz biraz, o problem. Onu dengelemeniz lazım yani. İçimize tuttu lan. Lan niye gelmedin lan yanımıza? Ay öldüm galiba. Lan ne oğlum? Onu kesemedik ya. Biraz Caitlyn'in acemiliğine geldik.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Aa canıma bak. <laughs> Lan vur Caitlyn şunlara. Allah canımı. Lan o da öldü herhalde. Benim cana bak. Çok güzel. Öldü lan, öldü lan. Tamam güzel. Ölmez diye gene yakınına girdim. Q atacağım. Ben buna tek atar mıyım? Şöyle buraları değerlendirdik. Ha? Tamam. Bizim çocuk kessin diye sıçrattım. Ama Swain çıktı karşımıza. Biraz Zyra bayağı güçlü yani. Bir de Benten kostümü ya, biraz kasıyor gibi bir şey oluyor. Swain geliyor. Ya illa tek mi atalım Swain kardeş ya.
Biliyoruz oğlum.
Tamam. Dal ona, dal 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 dal.
O Fizz beni de keser. Bay bay. Fizz beni kovalayacak büyük ihtimal. Evet. Allah ignite attı. Lan! Lan! <laughs> Yetişti lan.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Öldüm galiba. Ya biraz trolledik orayı ya. Zyra bile triple kill attı. Zed zaten tam troll. Öldük. Topuklu yok ama yetişirler mi bilmiyorum. <laughs> Bu nereden çıktı lan? Oğlum biz çok intliyoruz ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Öldüm, ben de öldüm galiba. Kanka ama oha lan. <laughs> Bu nasıl damage lan? 3 item. <clears throat> Tamam güzel. Çok güzel. Lan Zyra'yı da mı sen aldın? Neyse enti enti.
Helal lan Yusuf.
Annie'nin gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Yıllardır değişmeyen Benten Annie ile oynadık. Efsane güçlü bir şampiyon. Çok güzel bir maç oynadık yani.